Valla o kadar çok söyleyecek şey var ki tabii ki son derece gururluyuz ve çok mutluyuz. Hele de ben Galatasaray Lisesi mezunu, o bizim meşhur mektepli kızlarımızdan biri olarak kadın futbol şampiyonasında bir kupa almış olmanın gururunu ve kupamızı burada Bodrum'da ağırlamanın gururunu yaşıyorum elbette. Tüm diğer kupalarımızın yanı sıra. <clears throat> Bu arada tabii sözü gelmişken, yeri gelmişken ilk kez çok değerli derneğimizin, Galatasaraylılar Derneği'nin bu ilk şubesinin <clears throat> ilk yılını da ilk açılışını da burada birlikte kutluyoruz. Ondan dolayı da çok mutluyuz. Çünkü Bodrum çok özel bir yer, çok sayıda Galatasaraylı'nın bir arada bulunduğu bir yer ve burada başlı başına bir camia o dayanışma ruhunu, o bizim geleneksel değerlerimizi, güzel sevgi, kardeşlik dayanışmamızı gösterebildiğimiz bir yer. Bizim bir de bir başka özelliğimiz var. Madem benimle konuşuyorsunuz bugün. Ben aynı zamanda Galatasaray Lisesi 106 dönem mezunuyum. Ve 106 dönemi 1974 yılında mezun olanlar olduğu için biz bu yıl burada 50. yılımızı kutluyoruz. Yani o yüzden de bir araya geldik Bodrum'daki arkadaşlarımızla. Daha önceki kutlanmalarımıza ek olarak bu 50. yılımızı da Bodrum'da kupalarımızla, Bodrum'daki yeni şubemizin yöneticileriyle ve tüm abi ve kardeşlerimizle kutlamaktan dolayı çok mutlu ve gururluyuz.